Arkadaşlar merhaba, bugün sezonun son videolarından birini yapıyoruz. Ee, sezon sonuna girmiş bulunmaktayız. Şu anki sıralamam altı yüz seksen üç ee, ve son olarak bir gün dört saat kaldı. Bu sezonu kaçıncı olarak bitireceğimi tahmin eden bir arkadaşa P E S Royale hediye edeceğim. Ee, bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz ama sadece e, tahmininizi değil de bir yorumun sonuna yazarsanız sevinirim. E, bugünkü destemiz böyle bir kıvılcım destesi. Güzel desteğe benziyor. İş yaptığında gördüm. Hemen bunu deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Sanchez. İlk defa denk geliyorum sanırım. Ne oynadığını öğrendik. Tamam, şöyle bir de varil atalım. E, sezon bitirişi hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. Sezon sonuna kadar oynar mıyım bilmiyorum. Çünkü e, C R L turnuvasına katılmak için ilk bine girmek yeterli. Ama yine de elimden geleni yapabilirim. Şöyle bir kuş atalım. E, tahmininizi yaparken ona göre değerlendirin. Neredeyse bu sezonun sonuna kadar video dışında hiç kupa kasmamıştım. Yani bu sezonun sonu beni birazcık zorlayacak. Ama bakalım. Sezonun bitmesine son beş saat kalana kadar yapılan yorumlar geçerli olacak. Son beş saat kala kapanacak artık ve herkesin bir tane tahmin hakkı var. Ona bir şey atamam herhalde. Sadece okları kullanacağım. Ne atarsam beni zarara sokar gibi. Kıvılcım için zor bir deste. Havanı sürekli defansif atarsa silah şöyle aynı yere yıldırım denk getiremem. Yani rakibin oynayışına bağlı diyebiliriz. Şimdilik güzel gidiyor o da. O avcıyı goblinle durdurmak isteyebilir. O yüzden şöyle bir varil atalım. Tamam, daha iyisini yaptı. Şöyle bir kara prens. Dile getirmeyi de unuttum. Dün video atmamıştım. E, fark eden oldum bilmiyorum. Umarım fark etmişsinizdir. Yoksa üzücü birazcık. Ama yorum görmüştüm birkaç tane. Video niye gelmedi diye. Hasta değildim. Ama yorgundum. Şöyle bir yıldırım atalım. Havanı döndüremez herhalde. Şöyle bir varil. Tamam, bir de oklar. Yani hala nasıl savunabiliyorsun? Çok ilginç. Bu arada bu kötü oldu. Yıldırma bitmiyor çünkü. Yetenek basacak.
Tamam. O avcı umarım yeterli olur. Havan da geldi. Oradan kuleye vurmazsın tabii ki. Dev Goblin şu an bayağı zor bu arada. Evet. Şöyle tutmayı deneyeceğim. Tamam, Dev Goblin'i atalım. İşte bundan korkuyordum. Oklar umarım yeterli olur. Çok iyi. Silahşör geliyor ama yıldırım atalım. Kazandık. Güzel. Ucu ucuna geçen bir maçtı. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Milton. Denk gelmiştim ama ne oynadığını bilmiyorum. Bol şans. Tamam, şöyle kuşla başlayalım. Ya bu deste zaten yan kartlar ile kuleye çok rahat gidebiliyor. Kıvılcımı sadece hani ağır bir kart gördüğümüzde mesela cellat yapıştırıyoruz. Orayı temizlesin. O kuş ölecek orada. Tamam, bir şey atarsa diye bekledim ama cehennem ejderi. Ne oynuyor olabilirsin? Ya hiçbir şey gelmedi aklıma. Şöyle avcıya vurmasın diye Kara Prens'le tanklamak istiyorum. Ama <laughs> Kara Prens nereden attık? Kasırga mı var? Evet. Aa bu e, Pekka destesi. Mezarlık Pekka destesi. Dev Goblin'e niye başladım Pekka destesini bildiğim halde bilmiyorum. Birazcık dalgınım. Balonu var mıydı? Bence vardı. Umarım yoktur ama. Tamam, kuş orada Pekka'yı eritir. Şöyle kıvılcımı da atalım. Vur bir tane Pekka'ya. Dondurma mı? Yani yakıştıramadım. Koskoca kıvılcım vuramadan öldü. Ve destesine bakarsak e, bizim bunu yenme şansımız Fener'in şampiyon olması kadar düşük bir ihtimal. Evet, sadece bunu Fenerleri yoruma davet etmek için söyledim. Ya aynı yerden geliyor bak.
Ama bu çok saçma. Bir cellat sayesinde bütün kartlarımı eritti. Evet, güzel atak. Tamam, şöyle avcıyı cehennem ejderini alalım. Dondurdu, alamadık. Tek atakta bin yüz hasar. Güzel. Tamam, şöyle bir kıvılcım. Yani ne yapacağını biliyorum aslında ama elimden bir şey gelmiyor. Şimdi kıvılcımı kasırgayla çekecek muhtemelen. E, bir şey atarsam da donduracak. Yani ne yapabilirim ki burada? Şöyle bir atak deneyelim. Kartı kalmadı çünkü. Pekka'yı de çıkarttı. Evet. Pekka'sı dönmüş. İlginç. Şöyle bir kuş. Rakibin de sesi maşallah. Benimkinden hızlı. Mezarlığı da yedik. Varil elimizde değil. Her şey çok güzel gidiyor. Şöyle varil. Ya bu maçı alamayız. Çevirirsem zaten izliyorsunuz demektir. Yoksa çoktan silmişimdir. Hala bir ihtimal var. Tamam, buradan bir atak çıkartabilir miyim? Şöyle bir kıvılcım. Cellat ama tamam, kıvılcım gitti. Şöyle bir atak. Hadi yumurta çıkamadı. Yıldırım yetiş. Kaybediyoruz. Evet, avcı gidiyor tek başına. Sol tarafı tabii tutmak imkansız. Kaybettik. Elimizden geleni yaptık ama sonuna kadar. Ee, bir maç daha yapalım. Son maçımız. Evet, rakibimizi bulduk. Türk bir rakip. Etikrax. Ee, kendisi golem oyuncusu. Evet, eli çarptı muhtemelen. Ama zaten yine de oynayacaktık. Ee, yıldırımlı golem kullanmıyor. Kendine has bir destesi var. Ee, oklar ve çarpma olan. İçinde cehennem ejderi de var. Benim korktuğum bir deste çünkü yenmesi zor.
Tamam, çarpmayı kullandı. Kara Prens bir tane dokundurur kuleye. Bir şey atmazsa. Tertemiz. Evet, golem. Biz de kıvılcım atalım. Yani bu şekilde golem atmak pek mantıklı değil ama destesinin genel mantığı bu olduğu için normal. Elektro ejderi yok bildiğim kadarıyla. Yine de yıldırım tutayım belki. Yok, almamış. Ee, yıldırım atmayacağım ya. Burada şöyle daha rahat savunabilirim. Tamam, dev goblin yetişsen harika olur ama anca. Evet, iskelet ordusu bekliyorum. Atmadı. Attı ama oduncu da olduğu için şu an Kara Prens daha mantıklı. Çarpma atabilir. Ben de atardım ama ana kuleyi açmazdım herhalde. Bu yanlışlıkla oldu muhtemelen. Tamam, haydut için elimde varil var. Güzel başladık. Zaten antiyiz. Eşleşme bende. Ters tarafa dönebilir belki. Dönmedi, güzel. Şimdi onu yapması gereken benim yıldırımımı e, bloklamak için golemin arkasını doldurmak. İki ejder, yer kartları falan. Ama çok da etkili olur mu bilmiyorum. Şöyle bir avcı atalım. Tamam, golem gittikten sonra attık. Kıvılcım hala hayatta. Şöyle koruyabilirim. Evet, maşallah dediğimiz beş dakika yaşamıyor maalesef. Şimdi iskelet ordusu elinde atmadı. Bir anda golem atarsa köprüden sıkıntıya girebilirim. O yüzden şöyle bir avcı. Tamam, bütün kartlarını kullandı. Şöyle bir dev goblin atalım. Şu an bir oklara bakıyor. İskelet ordusu atarsa evet attım. Bir de yıldırım, gerçi gerek bile kalmamış. İyi oyundu. Eşleşme bizde olduğu için daha kolay bir maçtı.
E, videonun da sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. E, şu Pekkacı eleman, evet Milton aklımda kaldı. Ya bu desteği de yenmem imkansızdı. Şu anki sıralamamı da göstereyim ki tahmin yapmanız için. beş yüz seksen. E, dediğim gibi umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.